Çocukken annem derdi ki sabah uyandığınızda yüzünüzü yıkamazsanız şeytanlar yalar. Ben yıllarca şeytanların yalamasından korktuğum için yüzümü yıkadım. Kendimi ferah hissettiğim için, temiz hissettiğim için değil. Hala da bazı sabahlar bu söylem aklıma gelir. Geçenlerde parkın önünden geçerken şöyle bir ses duydum bir anneden. Öyle taş atarsan anneye taş atan ellerini Allah taş yapar dedi. Dedim hala devam ediyor mu bu tip söylemler? Ve bu videoyu çekmeye karar verdim. Lütfen çocuklarınızı korku kültürüyle yetiştirmeyin. Koruyucu, seven, kollayan, saran, sarmalayan bir Allah imgesi yerine cezalandırıcı, taş yapıcı, yakıcı bir Allah imgesini çocuklarınızın zihnine yerleştirmeyin. Çocuklarınızı Allah'la, doğaüstü güçlerle, çevresindeki tanıdığı kişilerle korkutmayın. Onlarla tehdit etmeyin. Her yaştaki çocuğun anlayabileceği bir düzey var. Sabah uyandığımızda, yüzümüzü suyla yıkadığımızda kendimizi daha ferah, daha zinde ve daha temiz hissederiz. Bu nedenle yüzümüzü yıkamamız gerekir. Bak arkadaşına taş attığın zaman canı acır. Bu doğru bir davranış değil. Arkadaşa taş atılmaz diye bir açıklama yapmak daha doğru bir yoldur. Doğru açıklamaları tutarlı bir şekilde yaptığınızda çocuğunuz bunu anlayacak ve davranışı kazanacaktır. Çocuklarınızı korkunun titreten, güven zedeleyen duygularıyla değil, gerçeklerin ışığında güven veren bir şekilde yetiştirin.